Acaba?
Efendim?
Korsan.
Korsan?
Aynen.
Mekan olarak mı? Hah, geldi burada.
Acaba?
Efendim?
Korsan.
Korsan?
Aynen.
Mekan olarak mı?
Ay rezili gördünüz değil mi? Başkası adına hep birlikte utandık.
Ee, ulaşım.
Yok, ben Adana'dan geldim de hiç bilmiyorum.
Anladım.
Nereye gidecektiniz?
Ya ben yeni eve gideceğim de takside bulamadım. O yüzden dedim hani
O taraf ne tarafta kalıyor?
ben de bilmiyorum.
Bir bakın haritadan, yardımcı olmaya çalışayım. Ama bir sağa çekmem lazım ileride. Burası yol ortası. Aman. <laughs> Tamam, siz bana o zaman tarif edin. Ben sizi götürebilirim. O şekilde yapabiliriz.
Ya kusura bakmayın ama hani dediğim gibi burada da yalnız olunca şey yapamam.
Tamam. Tam sorun ne yok. Anladım. Sol taraftan binin isterseniz. Umarım başımıza bir şey gelmez. <laughs> İçinizden geliyorsa vermek sıkıntı yok. Yani istemiyorum, tarif etmiyorum.
Hayır hayır yok, kesinlikle teşekkürler.
Tamam, peki.
Kusura bakmayın size burada.
Teşekkür ederim. Instagram'dan takibinizi alırım eğer isterseniz.
Evet. Ne geldiniz galiba buraya?
Evet, Adana'dayım normalde. Şöyle. Instagram'da var, YouTube'da var. Bakarsın içerikleri beğenirsen. Rica ederim, ne demek. Evet dostlarım, merhabalar. Nasılsınız, keyifler yerinde mi? Ben çok iyiyim, Antalya'dayım. Geziyorum, tozuyorum. Dün çok ilginç bir şey oldu abi. Ben biliyorsunuz, bilmiyorsanız da artık öğrendiniz. Akşamları, gündüzleri fark etmeksizin haftada üç dört gün canlı yayın yapıyorum. Bu canlı yayın öyle telefonu bir yere sabitleyerek falan değil. Bildiğin GoPro'dan motor sürerken açıyorum. Beraber geziyoruz, gazlıyoruz, konuşuyoruz, sohbet muhabbet ediyoruz. Neyse abi, şimdi ben tabii bu işi genelde böyle Ceyhan'da yapmaya çalışıyordum. Yani Adana Ceyhan benim yaşadığım yer. Ancak orada internet problemleri falan filan olduğu için dedim ki en iyisi ben bu setup'ımı alayım. Ben bu düzeneyi alayım, Antalya'ya getireyim, burada yapayım. Abi geldik daha ilk günden. Bak ilk gün. Dışarıdayım, yayındayım. Baya baya aktı böyle yayın. Herkes izliyor falan, sarıyor, muhabbet ediyoruz. Eve doğru gideceğim artık. Gece iki. Gece iki. <coughs> Hani aslında böyle tehlikeli saatler. Hele ki Adana'da. Hani Antalya değil ama Adana'da falan bunun çok tehlikeli bir saat. Yaya geçidine geldim. İşte ben kibar bir insanımdır. Yol verdim. Abi verdikten sonra bir tane kız. Bir bakar mısınız dedi. Tabii dedim, buyurun. Orada bana şey demiş. Korsan yapıyor musunuz?
Ben de sandım ki korsanı biliyor musunuz? Dedim yok, o ne, mekan mı dedim. Mekan ismi mi? Yok dedi, ulaşım olan. Ha dedim yok yani ben Adana'dan geldim. Bilmiyorum hani böyle yapan var mı yok mu bilmiyorum dedim. Sonra baktı hani ben de taksi falan bulamadım vesaire dedi. Yani gece de saat iki. Bir de konuşması düzgün. Yani şunu diyebilirsiniz ya işte karıyı buldu hemen aldı arkasına falan. Abi cidden böyle bir şey yok. Bakın cidden ben hani öyle bir adam mıyım dersen şimdi tamam bak herkesin hoşuna gidecek bir şey bu. Yalan yok. Bunu abi kime sorsan der ki ben o kızı arkama alırdım net der. Ben ama şöyle bakıyorum bu işe. Başıma bela alır mıyım? Yani bıçaklanır mıyım? Vurulur muyum? Benim için bu daha ön planda. Şimdi gece iki abi böyle bir şey gece ikide olan bir şey genelde kötü sonuçlanır. Ben de bu yüzden açıkçası böyle çok da sıcak bakmadım ilk başta. Lan dedim yok mu desem, bir şey demesem mi? Sonra abi baktım ya bayağı kibar konuşuyor. Öyle keko gibi falan değil. Aşiret gibi falan da konuşmuyor. Dedim tamam. Ben sizi götüreyim, yardımcı olayım. Hani herhangi bir ücret falan talep etmeyecektim bu arada. Hatta gönüllü olarak yani korsan falan değil. Martı tak falan da değil. Bayağı gönüllü olarak götürmek istedim. Ama yani şu sebepten değil. Ya işte ben bu kızla tanışırım, Instagram'ını alırım, şöyle olur böyle olur konuşurum falan değil. Sonra abi işte bir yandan da şimdi canlı yayındayız ya, herkes chatten şey yazıyor. Oo abi aldın kızı falan. Bazıları da şey diyor. Abi alma. Sakın alma. Sakın alma. Bak bela alırsın başına. Beni orada bir korkuttular. Lan dedim acaba ya dedim acaba o benim organlar gider mi? Yolda giderken bana bir şırınga saplayıp <laughs> yani bilmiyorum hani olur mu olur abi böyle şeyler. Bazen oluyor. Çok nadir de olsa filmlerde falan özellikle çok oluyor. Neyse bir sıkıntı yaşamadık. Bıraktık hanımefendiyi. Kendisi iki yüz lira verdi. Ya ben dedim zorunda değilsiniz. Ben herhangi bir ücret için yapmadım. Gönüllü olarak yaptım. İçinizden geliyorsa olur dedim. Olsun olsun dedi. Sizi buraya kadar yordum. Pekala dedim o zaman. Hadi öyle olsun. Aldım abi iki yüz lirayı. Çantamda duruyor. Böyle martı tak yapmış gibi oldum yani bir nevi. Bayağıdır düşünüyordum aslında yapmayı. İçerik çıksın diye bizlere. Böyle bir vesile oldu. Belki ileride yani şu Antalya serüvenimizde falan bir yapmaya çalışabilirim. Bir martı tak sarabilir. Tabii bunun yasal yükümlülükleri nasıl şu an pek bilmiyorum. Hani insanlar yasal diyorlar ama bazen polis ceza da kesiyor. Onu ben tam anlayamadım. Bir araştıracağım iyice, duruma göre yapacağım. Üyeliğim var çünkü. Güzel abi. Öyle bir anıydı yani bugün. Böyle geldik. İlk günden, ilk yayından garip bir anıydı. Onun harici şimdi de Antalya'dayız. Zaten devam ediyoruz. Kokoreç yemeye gidiyoruz. Şehrin biraz daha beri tarafına. Biz Kepez'deyiz. İşte şu an nereye gidiyoruz? Kemer tarafı mı? Öyle bir yer. Bakayım oraya gideceğiz. Orada bir kokoreç yiyeceğiz. Ondan sonra da geri döneceğim. Tabii size daha videolar editleyeceğim. Bir sürü video çektik. Bunları tek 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 böyle editlemem lazım benim. Yani boşa gitmemesi lazım. Onlarla uğraşacağız biraz. Bakalım.